Herkese tekrar merhaba. Benim adım Kerem ve yeni bir No More Room in... Ne oluyor? Heh. <laughs> Yeni bir No More Room in Hell videosuyla karşınızdayım. Bugün Broadway ile tekrar oynayayım. Yani ilk bölümde Broadway oynamıştım ve geçmiştim sanırım. Ama bir daha oynamak istedim. Neden olmasın ki yani? Eğlenceli olacaktır. Hadi bakalım. Bunlar zaten bütün silahları harcalamış.
Oh,
Garip isimli bir Sanderson mudur nedir? Öyle ne bileyim garip bir sinir bir çocuk var.
I suggest we all jump off the buildings if you're in her
Ha şu. <laughs> Garip garip konuşuyorlar. Şu an Türk serverındayım.
So it's much easier than just there instead of opening up the safe house.
Half-Life Türkiye'deyim. Ama Türk yok maalesef. O yüzden yabancılarla devam ediyorum oynamaya.
Don't open up down here, please don't open it up.
that's a nice round.
Tamam, dışarı çıkalım mı? Hemen dışarı çıkalım. Tabi ibnelikte yapasım var. Merhaba. Siz o kapıdan uğraşın, ben bu kapıyı açarım.
Don't
Sakin.
What are you done? Idiots jump off the goddamn building.
<laughs> Siktir. Öldü, öldü, o öldü. Hadi be. <laughs> Güzel olurdu, çok güzel olurdu. Ama enfeksiyon falan kapmıştır artık. Çok garip güldüm zaten orada, ben de nasıl güldüm anlamadım. Hu! <laughs> Aa, Nicolas Sarkozy. <laughs> Siktir. Ah! Wow, wow. Siktir. Kurtuldum. <laughs> Bütün herkesin ağzına sıçtım. Kaç kişi kalmış? 2 kişi ölmüş. İnanamıyorum. İyi. Beklediğimden azmış. <laughs> En iyi takım arkadaşı seçileceğim. Eminim. Sarkozy. Ha, Sarkozy sandım. Nasıl ölmedi diyordum. Öl!
You've got to be kidding me. Why am I infected? Fucking hell.
<laughs> Adam atar yapıyor yabancı. Tam ne dediğini duyamadım.
I can't catch him.
Ha! Ha! Terbiyesiz. Çok eğlenceli geçiyor beklediğimden.
Why did I still get?
Bu Sensodyne öl, öl lan, öldüreceğim seni, gel buraya.
No, I'm infected.
O çok şerefsiz böyle. Birkaç round oynadım onunla, bana ibne ibne konuşuyor.
I'm infected.
Silah alırım lan ben. <laughs>
Yeah, take everything I'm infected. I've got to change.
Ne dediğini duysak çok daha güzel olacak ama duymuyorum, o yüzden hiçbir şey demeyeceğim. Gel bakayım. Küt. Sen de öl. Bunlar gelmiyor zaten.
Neden hala demiş. O bana geçen round olmuştu. Onu kaydetmedim o yüzden. Sürekli böyle şey yapıyordu. Ekranda kan çıkıyordu falan. Adam bağırıyordu falan. O yüzden o videoyu bırakmıştım. Çok iğrenç bir efekt olduğu için. Yani iğrenç dediğim kötü. Güzel olmadı. Güzel değil. Enfeksiyon kaptı. Öldü. Şey, Hildet, Hildet. Öldü lan geri zekalı. Hı. <laughs> Yalnız bütün adamların ağzına biz şu Nikola'yla sıçtık.
Why do I feel that damage without zombies?
Başı çok güzeldi. Ha güzel, anahtarı da almayı. Dur alayım ben ya, sen eziksin tabi.
How can we open the door?
Anahtarı alarak atacağız. Hemen gidip almam lazım. Şimdi koşmak da istemiyorum, önüme zombi falan çıkacak. Ağzımı yüzümü yiyecekler. Bak anahtar orada. Yürü git. Sen de yürü git. Aa, abla. Ablaları nefret ediyorum şu beyaz kıyafetlilerden. Yine intense müzik. Çekil. Git zombi öldür. Zombi öldür. Git zombi öldür zaten. İşimize yarayacak o. Hiçbir altımıza yaramayacak. Sensodyne. Bana mı vuruyor? Aynen. Bana o Sensodyne değilmiş. Ölsün zaten, sevmiyorum onu. Aç kapıyı. Ne bakıyorsun? O! Terbiyesiz. İnsan bir kapıyı çalar. Tamam, burada şeyi döner bıçağı mıdır nedir onu çıkaracağız mecbur. Çünkü önümü göremiyorum. Aç kapıyı. Ha al abi. Ha ölse çok güzel. Ölecek ya. Bir zombi, bir zombi, bir tane. Yani 20 tane değil, bir tane. Şöyle noob'larla oynamayı istemiyorum. Hadi gel parka. Bir ikimiz kalmışız zaten. Diğer geri kalanlar arkada kalmış. Hadi bakalım. Koş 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 içeri. Koş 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 abi. Koş içeri gir içeri. İçeri gir. Ya tamam sen öl orada ya öl. Umurumda değil. Uğraşamam sen. Ha, buradan geldik. Kapıyı kapa lan. İnsan kapıyı kapı kapanmıyormuş. Bu ne işimize yarayacak? İşimize yaramadı o. Oha! Araba nerede lan? Direkt buradan alamıyor muyum? Hayır. Görünüşe göre burada bir beni bloklayan bir şey var. Ne olabilir bilmiyorum. <gasps> Beyzbol sopası hangisini değiştirsem? Beyzbol sopası buna göre daha adam gibi bir silah. O yüzden bunu alıyorum.
Parka.
Zero max left.
<sighs> Tabii bunu şeyle kullanamıyorum, o kötü ya. Şimdi bu nereye gittiğini biliyor gibi. Aa! Hayır. Hayır. Ölme. Gelme. Şu zombiler hep öldüremiyor beni de. Çocuk var orada. Çocuk geliyor. Ne yapmalıyım? Bunu öldürürsem iş rahat. Tamam. Yürü git. Yürü git. Ha, aferin. Mermiyi de boşu boşuna harcıyor ya. Çok şu an boşa mermi harcadı. Aşırı boşa mermi harcadı. Aa, terbiyesiz. Şu gerizekalı şeyler yüzünden sürekli ölüyorum. Sürekli onlar ısırıyor beni. O adam da zombiye döndü bu arada. Bok yedim. Koşamıyor en azından. Oh tamam.
That was my last one.
Hadi geçmiş olsun bana o zaman. Ne yapsam ne etsem. Aa amca sen ne ara geldin? Aa. Evet. Gitmezsem yolun sonu gelecek. Peki ne yapacağım ben? Işık açayım. Koşan yoksa sakinim. Yani rahat. Kapıyı bununla açabiliyor muyduk? Açabiliyorduk benim bildiğim kadarıyla. Aynen öyle, açabiliyorduk. O şey nerede? Beni koruyacak biri yok. Sorun o. Hop. Abi koruyun ya. Koruyun. Koruyacak birisi yok. Evet ben tek kalmışım. Chat'te bana öl öl diye bağırıyordu şu an. Herkes. Tamam tamam tamam. Aç şunu. Aç şunu. Hadi zamanımız yok abi. Oh! Ha, içerideymiş, ben de diyorum. Nereden geliyor bu ses? Bak abla siktir git. Sen öl lan. Ne ölmez? Pisliksin. Öl. Yuh artık yuh. Bak o ne güzel bir kere de ölüyor. Sen niye şerefsizlik yapıyorsun? Bir şey yapıp edip ne yapıp ne edip at şunu. Ha, hayır bu işe yaramayacak. Hop. Çak şunun yüzüne. Bir daha çak. Bir daha çak. Patladı bildiğin. Ha, ben burada ölürüm. Ben burada ölürüm. Ne yapmam lazım? Bir şey yapmam lazım. Aa! Eyvah. O beni büyük ihtimalle enfekte etti. Çok büyük ihtimalle enfekte etti onu. İyi madem öldük. Açık görünüşe göre. Adam gibi bir şekilde ölelim.
Bunu da almıyor tabii kendinden. Bir kere bunu açamayacağım kesin. Peki zombileri buraya şey yapsam böyle. Ha, ha. Bas git. Yürü git. Hadi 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 hadi. Olmayacak. Tamam o zaman. Görünüşe göre yolun sonu göründü. Şu karıya yumruk atarak ölmezsem olmaz. Oh shit, öldürdüm. <laughs> Aa, hayır. Hayır. Oh. Oh evet. Yapacak bir şey yoktu, öldürdüm kendimi, mecburdum. Gerçi benim ölmemde adamları baştan öldürtmemden kaynaklanıyor büyük ihtimalle. Bildiğiniz adamların hepsini böyle öldürttüm. Benim sayemde öldüler. Ve bir daha öldürtüp bitireceğim. Bakalım öldürecekler mi? Hadi lan. <laughs> Muhteşem gizli yolumu açıklıyorum. Kapıyı zaten... <gasps> Çocuk! Çocuk! Ostik! Oha! Kaç, kaç, kaç. Yukarı kaç, yukarı kaç, yukarı kaç, yukarı kaç. Basın gidin abi. Basın gidin. Basın gidin. İntihar ederim. İntihar ederim, basın gidin. Ah silah. Ver bakayım. Tek şansım o. Koşarak gelecekler. <laughs> Paranoyak oldum. Ah.
I'm rocking a full clip.
Oh shit. Bunları ben öldürürüm. Gelin buraya, gelin gelin. Sizi bekliyorum pislikler. Hı. Acaba tek başıma nereye kadar gidebilirim? Yes. Ha, gel gel çocuğum gel. Ha, ne oluyor lan? Aslında bir daha düşündüm de.
I got 4 rounds left.
Bunu kullanmak yerine bunu kullanmak daha zekice bir şey.
Magazines are all spent.
Daha mantıklı. Hemen kullanalım o zaman. Dın dın. Dın dın. Yeah. Başka ölmek isteyeniz. Ha, nasıl ıskalarım lan? Bari şunu öldürelim. Dın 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 dın. Elime nasıl buradan kan geçti? Oo, ikili. Bari bu sefer zombilerden ölmeyeyim, intihar ederek öleyim. Onurlu bir ölümüm olsun.
I only got 1 mag.
316! Hadi be, işe yaramadı. Ha, güzel.
Bu da öldü. Call of Duty'de gibi aksiyon yapayım dedim ama gel lan buraya. <laughs> Ben burada iyiyim valla. Zombilerin kafasının üstüne duruyorum.
Last mag, that's it.
Hop. Abi saniye, zombilerin kafasında durmuyor muydum? Aa, çocuğu nasıl vurdum oradan? Gel buraya gel. Gel amca gel. Bir dur lan. Oo hop, ne yapıyorsun amca? Kuralları kırmayalım. Heh. Aa, bunu vurmak kötü bir fikirdi. Mermi bitti. Lanet olsun. Şu an herkes oyunu çıkıyor. Wow shit. Tamam, sakin. Wow. Konsola kill yazacağım. Yes. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitireyim. Bayağı uzattım nedense yere. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.